Merhaba. Akademik hayatınızdaki o kritik dönemeçlerden birindeyiz yine. Tez konusu seçimi. Ee, bu gerçekten hem heyecan verici hem de biraz göz korkutucu olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok önemli bir adım.
Bugün de tam bu konuya odaklanacağız. Elimizde Akademik Pratikler tarafından hazırlanmış harika bir rehber var. Bu süreci on temel noktada özetliyorlar.
Hı hı.
Bu arada daha fazla bilgi ve pratik ipucu için Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan takip etmenizi öneririz. Gerçekten faydalı paylaşımları oluyor.
Evet, kesinlikle iyi bir kaynak.
Amacımız da bu on maddeyi sadece listelemek değil, bu seçimin arkasındaki düşünceyi, o ince dengeyi nasıl kurabileceğinizi birlikte anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Çünkü bu sadece bir ödev konusu seçmek değil. Yani akademik kimliğinizin, hatta belki de kariyerinizin ilk tuğlalarını koymak gibi bir şey. Üzerine dikkatle düşünmek gerekiyor.
Çok doğru. O zaman hemen ilk dengeyle başlayalım. İlgi ve katkı. Rehberin ilk maddesi ilgi. Yani aylarca, belki daha uzun süre aynı konuya kafa yoracaksınız. İlginiz olmadan bu maratonu tamamlamak zor.
İmkansız gibi hatta. Motivasyonunuzu o ilgi sağlıyor çünkü.
Ama işte hemen ikinci madde devreye giriyor, akademik katkı. Sadece sizin ilginizi çekmesi yetiyor mu, yoksa literatürde bir boşluğu doldurması, yani yeni bir şey söylemesi de mi lazım? Nasıl bulacağız bu dengeyi?
Bu çok kritik bir nokta gerçekten. İlgi dediğiniz gibi motorun yakıtı. Ama akademik katkı da o motorun nereye gideceğini belirliyor bir bakıma. Yani çalışmanızın bilimsel bir değeri olması lazım.
Hı hı.
Burada anahtar kelime belki de sentez. Yani hem sizi heyecanlandıran hem de peki bu neden önemli sorusuna cevap verebilen bir konu bulmak. İşte altıncı madde, yani literatür taramasına erken başlamak tam da burada işe yarıyor.
Evet, o çok önemli.
Mevcut çalışmaları görüp hem ilginizi netleştiriyorsunuz hem de ha bak şu sorular hala açıkta diyebiliyorsunuz. Yani potansiyel katkı alanlarını görüyorsunuz.
Peki diyelim ki harika bir fikir bulduk. Hem çok ilgimizi çekiyor hem de önemli bir boşluğu doldurma potansiyeli var. Ama sonra işin e, pratik tarafı geliyor.
Evet, maalesef o da var.
Üçüncü madde, kaynaklara ve verilere erişim. Beşinci maddede konunun gerçekçi ve uygulanabilir olması. Belki aklınızdaki konu süper ama gereken veriye ulaşamıyorsunuz. Ya da proje o kadar geniş ki verilen sürede bitmesi mümkün değil. Ne yapacağız o zaman? Tutkudan biraz vaz mı geçeceğiz?
Vazgeçmek demeyelim de belki akıllıca şekillendirme diyebiliriz.
Yani e, erişilebilir kaynaklar ve veriler neyse konuyu o çerçevede yeniden tanımlamak gerekebilir.
Anladım, kapsamı daraltmak gibi mi?
Aynen. Belki coğrafi kapsamı daraltmak, belki metodolojiyi biraz değiştirmek. İşte tam bu noktada dördüncü madde, yani danışman faktörü hayati önem taşıyor.
Evet, danışman seçimi başlı başına bir konu zaten.
Tabii danışmanınızın uzmanlığı, deneyimi, hatta yönlendirmeleri bu tür pratik engelleri aşmanızda ya da konuyu daha e, yapılabilir hale getirmenizde kilit rol oynayabilir. Sadece bilgisi değil, tecrübesi de çok değerli.
Danışman demişken, bu sadece pratik sorunları çözmekle kalmıyor sanırım. Çalışmanın teorik temelini sağlam kurmakla da ilgili değil mi? Sekizinci madde kavramsal ve kuramsal çerçevenin önemine değiniyor.
Kesinlikle. Bu biraz şey gibi gelebilir, hani akademik jargon gibi ama aslında çok temel.
Evet, biraz öyle duyuluyor başta.
Ama araştırmanızın hangi zemine oturduğunu, hangi teorik tartışmalarla ilişki kurduğunu belirlemek demek bu. Sağlam bir kuramsal çerçeve olmadan e, çalışmanız biraz havada kalabilir.
Derinliği azalır yani.
Aynen, verilerinizi anlamlandırırken size bir bakış açısı sunar, argümanlarınızı güçlendirir. İyi bir danışman, işte bu doğru kuramsal yaklaşımları bulmanıza, sorularınızı bu çerçeveye oturtmanıza müthiş yardımcı olur. Teziniz sadece bir veri yığını olmaktan çıkar, anlamlı bir akademik ürüne dönüşür.
Peki, tüm bu akademik ve pratik denge arayışının yanında bir de işin gelecek boyutu var. Yedinci madde, kariyer hedefleriyle uyumdan bahsediyor. Yani seçtiğimiz konu mezuniyet sonrası planlarımızı nasıl etkiler?
Hı hı.
Ve dokuzuncu madde de zaman yönetimi ve konunun kapsamı. Bu ikisi nasıl bir arada yürüyor?
Şöyle düşünmek lazım belki. Akademik kariyer mi hedefliyorsunuz, yoksa sektöre mi yöneleceksiniz? Hedefinize göre konunun öncelikleri değişebilir.
Nasıl yani?
Mesela akademiyi düşünüyorsanız, konunuzun belki metodolojik yeniliği, teorik derinliği daha önemli olabilir. Sektör düşünüyorsanız, konunun daha pratik, güncel bir probleme çözüm üreten tarafı ağır basabilir.
Anladım.
Konunun kapsamını belirlerken de işte zaman yönetimi burada devreye giriyor. Sadece tezi yetiştirme süresini değil, bu kariyer hedeflerine ne kadar hizmet edeceğini de düşünmek faydalı. Çok geniş bir konu başta çekici gelse de odaklanmış, derinlemesine bir çalışma genellikle daha çok şey katar size.
Ve geldik son maddeye, belki de en rahatlatıcı olanı. Esneklik. Onuncu madde. Yani her şey planladığımız gibi gitmeyebilir, değil mi?
Gitmez zaten çoğu zaman, kesinlikle. Araştırma dediğimiz şey dinamik bir süreçtir. Başlarkenki fikirleriniz okudukça, veri topladıkça, danışmanınızla konuştukça değişebilir, evrilebilir.
Buna açık olmak lazım yani.
Kesinlikle açık olmak lazım. Katı bir şekilde ilk plana yapışıp kalmak yerine gerektiğinde ufak tefek ayarlamalar yapabilmek, hatta bazen yön değiştirebilmek aslında projenizi daha sağlam bir zemine oturtur.
Bu bir başarısızlık değil, tam tersi. Keşfin doğal bir parçası.
Harika bir özet oldu bence. Yani özetle tez konusu seçimi sadece bir formalite değil, ilgi, akademik potansiyel, uygulanabilirlik, danışman desteği, teorik temel ve gelecek hedefleri arasında dikkatli bir denge kurmayı gerektiren e, oldukça stratejik bir karar.
Aynen öyle.
Tekrar hatırlatalım, daha fazla detay ve pratik öneri için Akademik Pratiklerin Instagram ve Twitter hesaplarına mutlaka bakın.
Evet ve unutmayın, doğru konu sadece başarılı bir tezin kapısını aralamaz, aynı zamanda sizi gerçekten motive eden, size anlam katan bir akademik yolculuğun da başlangıcıdır. O zaman son bir soruyla bitirelim, dinleyicilerimize yönelik. Sizin için doğru konuyu tanımlayan o denge noktası tam olarak nerede? Yani kişisel tutkunuz mu, akademik katkı mı, yoksa kariyer hedefleriniz mi daha ağır basıyor? Bu dengeyi nasıl kurmayı düşünüyorsunuz? Biraz kafa yormaya değer.
Kesinlikle. Bu derinlemesine analizde bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.